Sevgili seyirciler, böylesi ne görüldü ne duyuldu. Şanlıurfa'da bir vatandaşın satılığa çıkardığı, evine astığı satılık ilanı görenleri ve duyanları şaşkına çeviriyor. Evet, işte ilan bu. Evet, belli ki ev sahibi baba evladına çok kızmış. Ben de lafı fazla uzatmadan haberin ayrıntıları için muhabirim Rıfkı Zıpkın'a bağlanıyorum.
Evet sevgili seyirciler, Şanlıurfa'dayız ve ilginç ilanı veren servet sahibi ile beraberiz. Servet Bey, neden bu ilanı astınız, anlatır mısınız?
Uş, ne demek neden astın kurban? Sen bir ne biçim soru soruyorsan? Görmüyorsan sebebi orada yazı. Okuman yazman yok mudur kardeşlik?
Tamam kızma abi ya. Seni nasıl kızdırdılar? Anlat da dinleyek toprağım.
Torpağım mı? Sen bir torpağım mı diyorsan? Yok sen Urfalı mısın? Ben gülüyorum, gülmüyorsan, ben seviyorum, sevmiyorsan, çok naz ediyorsan, Urfalı mısın? Pek naz ediyorsan, Harranlı mısın?
Yok amca ya, ben Ankaralıyım, ne Urfa'sı?
Öyle mi? Zaten şiven bozuktur ha, Urfalı'ya benzemiyorsan kardeşlik.
Kardeşlik mi? Urfalıların kardeşlik dediğini hiç duymamıştım. Ya Servet abi, sen bana birini hatırlatıyorsun ama çıkaramadım şimdi. Senle daha önce bir yerde karşılaştık mı biz? He?
Kardeşlik mi? Yok kardeşlik. Nerede karşılaşacak? Ne demişler? İnsan insana benzer değil mi? Yani ne karşılaşması? İnsan insana benziyor demek istemişim kurban. Yani ben.
Ay bu kadar olur ya. Ama neyse toprağım, habere bakak biz.
Emmi, müşteri gelmiştir. Daireyi gezdirmişim, çok beğenmiştir. Dairenin fiyatını soruyor.
Ne bekletirsen hemen çağır gelsin. <clears throat> Benden bu daireye isteyeni getir ye gel. Getir, bul getir. Cüzdanını yol getir. <laughs> Siyah kurban haydi haydi.
Emmi, ev satılırsa bir çikolata alırsa değil mi?
Merak etme kardeşlik, siyah da bir ayar veririk.
Ayar istemiyor, çikolata istiyorum emmi.
Aa,
Tamam diyem ya geldi. Haydi git şimdi.
He mi?
Daha sonra ayar veririk. Yani çikolata veririk.
ayar veririk mi?
Siz gitmiyor musunuz mu acaba? Yeter bu kadar röportaja.
Yok toprağım, daha soracağım çok şey var. Ya sen az önce ayar veririk falan dedin ya. Ben seni birine benzettim ama çıkaramadım toprağım ya.
Çıkaramadım demeyek de yaşlandın diyek şuna. <laughs>
Anlamadım. Bir şey mi dedin toprağım?
Yok dememişim. Kendi kendime düşünüyorum. Ya arkadaş adam yapıştı gitmiyor ya. Şeytan diyor bu da bir ayar verik ama neyse dur bakalım kardeşlik.
Selamun aleyküm emmiler. Daireyi kaça satıyorsun?
Ve aleyküm selam Emmoğlu, hoş gelmişsin. Hala otur bir mırra içek. Fiyat konusu kolaydır. Sonra sana da verir elbet bir ayar. Sen meraklama.
Emmi sen bir fiyatı söyle hele de ya. İşimize de geleyim mi gelmeyeyim mi ona bakak bir.
Valla hemşerim 350'ye satırım, olur mu sen?
Vallahi çok düş biraz almıyorum ha.
349 buçuktan bir kuruş aşağı ayar vermem valla.
Evet.
Ya düş hele emmim düş. Senin ev o kadar etmez.
Niye etmiymiş ya? Hayatta o fiyattan aşağı bırakmam. 349 buçuk.
Ya in biraz 346 vereyim başka da vermeyeyim.
Aa.
Diye haydi o zaman 349 lira olsun.
İn emmim in biraz daha ya. Bir güzellik yapasın ha.
Evet sevgili seyirciler, şu an günlerdir konuşulan daireye satılmak üzere ev sahibi hayırsız evladına miras kalmasın diye evi bu müşteriye canlı yayında satıyor. Bakalım pazarlık nasıl sonuçlanacak?
İyi o zaman al hayrını göresi kurban.
İnatlaştı. Ha. Ha. Ha.
Sonunda verdik ayarı, Asiye de hayırlı olsun.
Sağ olasın emmi. Sağ ol sağ ol. Allah razı olsun emmim. Sen de parayın hayrını göresin ha.
Kaça anlaştınız toprağım?
Ya kurban olam.
200 bine vurduk ayarı kardeşlik.
Ne?
Ha vallahi 200 almışım.
200 mü? Amca ne yaptın ya? 350'den 200'e mi düştün sen?
Siyah ilgilendirmez hemşerim. Ne karıştırıyorsun pazarlığı? Ey Allah. Emmi ben şimdi gideyim. Şu koca burunlu adam gidince ben sonra geleyim tamam mı? Hadi Allah'a ısmarladık hadi bakalım.
Neyse, evet toprağım, gelelim niye bu ilanı verdiğine. Hayırsız evlat yüzünden satılığa çıkardım diye yazdın ya. Niye yazdın onu sen?
Şimdi kurban aslında öyle bir evlat yok. Yani var da hayırsız değil.
Hadi ya, böyle bir ilanı niye verdin o zaman?
Evi daha kolay satmak için böyle bir ilan asınca herkes merak etti geldi. Herkes gelince de daire kıymete bindi. Ben de hemen sattım.
İyi de bu vatandaşı kandırmak olmuyor mu toprağım?
Kandırmak demek de yüksek ikna kabiliyetiyle sonuç odaklı satış stratejisi diyek şuna.
Vallahi tanıdım ben seni.
Aa, Ayarcı Rüstem işte, hakikaten bıyık düştü bak.
Düştü demeyek de dökülmeye başladı diyak şuna. Stresten tüy dökmeye başladım da böyle. <laughs>
Ya bırak kardeşim ya, sen bizim Ayarcı Rüstem'sin, tanıdım seni. <laughs> Kaçar mı benden be?
Tüh be, yakalandık, adam varacak şimdi bize ayarı.
Zaten baştan beri biliyordum da haber bozulmasın diye söylemedim. Seni gidi sahtekar seni.
Sahtekar demeyek ya. Ekmek parası peşinde koşan, rızkını te Anadolu'nun bağrında arayan yiğit, mert, gözü pak, yalnız ve derbeder vatandaş diyak şuna.
Ya bırak kardeşim, sen de herkes gibi hakkınla rızkını arasana. Nerede sahtekarlık var içindesin ya. Şuraya bak ya. Urfa'daki olayın altından da mı çıktın abicim ya?
Altından da sen mi çıktın demeyek de bu işe de mi el attın diyak şuna.
<laughs> Ya Rıfkı abicim bu kaçıncı ya? Bıkmadın mı bu Ayarcı Rüstem tarafından kandırılmaktan ya? <laughs>
Abi öyle kandırılma falan demeyek de iyi niyetimizden faydalanıldı diyek şuna.
Ya, bırak, mum gibi kandırdı işte adam seni Rıfkı ya. <laughs>
Abicim ne gülüyorsun ya?
<laughs> Evet sevgili seyirciler, Rıfkı'nın fiyasko bir haberiyle karşınızda olduk. Yok yok, fiyasko demeyek de rezil rüsva oldu diye şu an. <laughs> Allah'ım, Rıfkı'nın bu halleri beni çok güldürüyor ya. <laughs> Neyse Rıfkıcığım, sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün diyoruz ve bülteni burada noktalıyoruz. Zaten ne derler bilirsiniz. İnsanoğlu garip, hayatı kayarken atıp tutar, yıldız kayarken dilek tutar. İyi akşamlar Türkiye. <laughs> Ya, şu tipe bak, dondu kaldı Rıfkı. <laughs> Yok, dondu kaldı demeyek de Rıfkı'ya inmedi diye. <laughs> Allah.